Sana kötü haberim var Bedri. Bu Zehra Binbaşı'nın projesini hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum komutanım. Ne oldu? Niye ki?
Aklımıza gelen başımıza geldi Bedri. Bir projeyi kabul etmişler.
Aman diyeyim.
Daha da kötüsü pilot bölge olarak da bizim Tugay'ı seçmişler.
Aman diyeyim komutanım.
Dur, daha en kötüsünü söylemedim. İlk gönüllü askerler de bugün geliyor. Tam 40 tane kız.
Ah! 40 mı dediniz?
Evet.
Ah!
Şimdilik bir takım. Zehra Binbaşı karşılamaya gitti.
Komutanım eğer izin verirseniz şuraya yığılabilir miyim?
Tabii lütfen. İşte Bedri yavrum iyi misin? Bedri.
Hayır komutanım. Pek iyi değilim.
Gel.
Acil bir hastamız var yarbayım.
Saldırgan değildir inşallah.
<laughs> Şuraya bak. Bir de kapıya asabiye yazısı yazmışlar. <laughs> Yemece bunlar, yemece. <laughs> O ne? <laughs> Ya vallahi hocam. Yemin ediyorum bravo diyorum ya. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Çok büyüksünüz, çok büyüksünüz.
Demek beni hocana benzettin. Anlıyorum çocuğum.
<laughs> Ya bari insan ismini değiştirirdi hocam ya. En çok da buna hasta oldum ha. Hani böyle sürekli ısrarla devam ettiriyorsunuz ya. İşte gerçekten çok süper bir numaraymış diyorum ben. Albayım, yarbayım, Yusuf'um, hocam.
Bak ne diyeceğim, sen de şöyle rahat rahat sohbet edelim biraz ha. Ne dersin?
Yusuf amca, ne olur uzatmayalım artık ya. Ya şakaysa da şaka olmaktan çıktı yani. Vallahi diyorum bak ya. O ne lan? Ya Allah'ım ne oluyor böyle kızlar falan ya?
Ne oldu be evladım? Niye ağlıyorsun şimdi?
Ya daha ne olsun? Gayipten karı kız görmeye başladım ben ya.
Yapma be. Ne zaman görüyorsun bu kızları?
Mesela şu an görüyorum. Otobüsten iniyorlar ya.
Ya. Bak bak bak. Evet yavrum. Bazen ben de görüyorum o kızları.
Gerçekten mi?
Tabii canım. Sonra gözlerimi kapatıyorum. Ona kadar sayıyorum. Bir bakıyorum kızlar yok.
Ama hala oradalar.
O ne? Aa! Aa! Bu kızlar da nereden çıktı yahu?
Yusuf amca sen şimdi bu kızları görüyor musun?
Evet görüyorum. Yoksa sen görmüyor musun?
<laughs> Görüyorum canım. Hem de nasıl görüyorum biliyor musun? Komutanım, sizi de gördüğüme sevindim. Ben iyileştim. Sizin daha fazla vaktinizi almayın. Hamdolsun iyiyim inşallah galiba. Umuyorum, sanıyorum. Kaçıyorum komutanım. Hadi eyvallah.
Bu Ercüment'ten hala ses seda yok. Lan bu gerçekten delirdi mi yoksa ayak mı yapıyor?
Ne ayağı oğlum? Herif harbiden delirdi, görmüyor musun ya?
Al. Ahçı başından sevgilerle.
Bu ne biçim sevmek lan? Kızlar kızlar, bıcır bıcır kımıl kımıl karılar geldi. Allah!
Ana! Tımarhaneden de kaçmış ruh hastası.
Allah Allah! Of be abiciğim ya, of be abiciğim. Kızlar geldi diyorum ya. Geldiler, geldiler. Anlıyor musunuz? Geldiler.
<laughs> Belli belli.
Anlıyoruz Ercüment'ciğim, anlıyoruz kardeşim. Anlıyoruz, sakin ol. Hepsi geçecek. Hepsi geçecek.
Of be abicim ya. Ya kötü Kenan bir otobüs dolusu yavrular indi bıcır bıcır hepsi. Naynını naynını sallana sallana gittiler. I was gonna smith kom, din tan tan, and novas kin tan tin, and spin scorpion, rompastin, and monis can pin.
Oğlum ana yola mı çıkmış? Ne bok yemiş lan bu?
Evet evet çıkmış.
Evet. Buyurun bacım. Burada giyiniyorsunuz. Merak etmeyin, kapıda ben varım. Siz rahat rahat soyun. Buyurun. Buyurun bacım. Buyurun.
Bir de kapıda ben varım diyor. Sanki tuvalete getirdi.
Ama çok da yakışıklıydı değil mi?
Aman yiyecek gibi bakıyordu.
Dışarıdakiler nasıl bakıyordu sanki?
<laughs> Tabii canım, bu sabit en az bir yıldır buradadır herhalde.
Oho! Daha ne sabitler göreceğiz kızlar. Ben söyleyeyim 3000 tane.
Ay yazık, tavşan adası gibi.
Ay ay ay.
Allah! Ne oldu ayu? Dediğim kadar var mıymış?
Ercü, senden binlerce kez özür diliyorum canım kardeşim benim.
Ne diyorsun ya? Kelimeler kifayetsiz mi kalıyor yani?
Aynen öyle matkap. Mükemmel.
Hadi inin artık lan. Sıra bizde.
Ne? Biz de mi soyunacağız?
Yürü git ulan.
Ne oluyor burada?
Bilmiyorum komutanım.
Anam bu ne?
Ne oluyor burada çocuklar?
Aa, selam komutanım. <laughs> Hay Allah. Biz de tam kule yapmıştık. Size göstermeye geliyorduk komutanım. <laughs> Galiba siz de kuleli mezunusunuz değil mi komutanım? <laughs>
Kapa çeneni asker.
Dikkat!
Komutanım tamam. İnanmayacaksınız ama hiçbir şey görünmüyor diyebilirim.